Merhaba. Bu videoda sizlere Pakistan ne demek, adı nereden geliyor, nüfusu ne kadar, tarihi hakkında bilgiler vereceğim. Bu tarz videolar için oynatma listelerime göz atabilir. Devamı için videoyu beğenip paylaşmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Pakistan İslam Cumhuriyeti, Güney Asya'da bir ülkedir. Umman Denizi'ne bin kırk altı kilometre kıyısı vardır. Batısında Afganistan ve İran, kuzeyinde Çin, doğusunda Hindistan ile komşudur. Nüfus bakımından dünyada beşinci sırada olup bin dokuz yüz kırk yedide İngiliz sömürgesindeki Hindistan'dan yaşanan bir mücadele sonrası ayrılarak on dört Ağustos bin dokuz yüz kırk yedide kurulmuştur. Daha sonrasında yine bir bölünme yaşayıp batısı bugünkü Pakistan, doğusu ise Bangladeş olmuştur. Pakistan'ın Pencap, Sind, Hayber Pahtunhva ve Belucistan olmak üzere dört eyaleti vardır ve federal başkenti İslamabad'dır. Pakistan, Urdu dilinde ve Fars dilinde Pak ülke anlamına gelmektedir. İlk olarak Pakistan sözcüğü Rahmet Ali tarafından bin dokuz yüz otuz dört yılında telaffuz edilmiş ve Birleşik Krallığın eski Hindistan sömürgesinin beş eski eyaletinin harflerinden türetilmiştir. Söz konusu eyaletler bugün Pakistan'ı meydana getirmektedir. Pakistan'ın nüfusu iki bin yirmi itibariyle yaklaşık iki yüz yirmi bir milyon olarak tahmin edilmektedir. Bu nüfus Pakistan'ı dünyanın beşinci büyük devleti yapmaktadır. Pakistan nüfusunun yaklaşık yüzde yirmisi yoksulluk sınırının altında yaşamaktadır. iki bin altı itibariyle ortalama yaşam süresi kadınlarda altmış üç, erkeklerde ise altmış iki yıl olarak tespit edilmiştir. Sağlık giderleri gayri safi yurt içi hasılanın yaklaşık yüzde ikisidir. Pakistan, altmıştan fazla dilin konuşulduğu bir devlettir. İngilizce resmi dil olup resmi iş, devlet ve hukuk sözleşmelerinde kullanılır. Urduca ise ulusal dildir. Pencap dili, Pencap eyaletinin resmi dilidir ve ayrıca Saraiki dili Pencap eyaletinde büyük oranda konuşulur. Peştuca ise Hayber Pahtunhva eyaletinin, Sindi dili ise Sind ve Belucistan eyaletlerinin resmi dilidir. Pakistan dünyada Müslümanların çoğunlukta olduğu ikinci devlettir. Pakistan'ın yüzde doksan yedisi İslam'a mensup, yüzde bir virgül altısı Hinduizme, yüzde bir virgül altısı Hristiyanlığa, yüzde sıfır virgül sıfır sıfır biri Sih inancına mensuptur. on dört Ağustos bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde Muhammed Ali Cinnah, Pakistan Genel Valisi olmuş ve Pakistan bağımsızlığını kazanmıştır. Pakistan'ın Hindistan'dan ayrılarak bağımsızlığını ilan etmesinin ardından milyonlarca Müslüman, Hindu ve Sih'in mübadelesi başlamış, sınırın her iki yanındaki toplam on iki milyon kişi yer değiştirmiştir.
bin dokuz yüz kırk yedide kurulan Pakistan'ın kurucusu ve ilk devlet başkanı Muhammed Ali Cinnah'ın on bir Eylül bin dokuz yüz kırk sekizdeki ölümüne kadar ülkenin içinde bulunduğu karışık durum nedeniyle bir anayasa hazırlanamadı. Anayasanın hazırlanması sekiz yıldan fazla sürdü. bin dokuz yüz elli altı tarihli ilk anayasaya göre bir İslami Cumhuriyet tanındı. Üzerinde yapılan çeşitli değişikliklerle birlikte ülke halen bin dokuz yüz yetmiş üç tarihli anayasa ile idare olunmaktadır. bin dokuz yüz yetmiş bire kadar Pakistan, bugünkü Pakistan ve Bangladeş topraklarından oluşmaktaydı. Hindistan ve Birleşik Krallığın da etkisiyle bin dokuz yüz yetmiş bir yılındaki iç savaştan sonra Doğu Pakistan Bangladeş adında bağımsızlığını ilan etti. Bu savaştan yıllar sonra dahi Pakistan ile Bangladeş'in arası düzelmiş değildir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgi olmayan yerde cehalet ilim olur. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Videoyu paylaşarak kanala destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle, hadi bay bay, hadi Allah'a emanet, çok selam söyle. Hadi görüşürüz. Hadi, hadi, hadi.